Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. DilBar Fan kanalının değerli takipçileri Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den çok güzel kareler geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.